Efendim bir izleyicimiz de eşimi kaybettim. Ailemle karşılıklı oturuyoruz. yirmi yaşındaki oğlumla babam kavga ediyorlar. Oğlum kavga sırasında bıçak arıyor. Maddi durumum iyi. Ailem eşim olmadığı için taşınmama izin vermiyorlar. Çok korkuyorum. Ne yapayım? Gidersem beni reddedeceklerini söylüyorlar.
Evet. Bu arada yapılması gereken şey, herhangi bir sorun çıkmasın, bir kaza bela olmasın diye, evet, oradan taşınmaları gerekir. Yok, gidersen evlatlıktan reddederiz. Onların böyle bir hakkı yoktur. Evet, birkaç gün böyle bir süre küserler, kızarlar, darılırlar ama sonra doğru yaptığınızı anlarlar. Yani orada kalalım, bir sorun çıksın, bir bela olsun. Bunu, bunu nasıl düzeltiriz? Önceden tedbir almak gerekir. Tedbir almak Allah'ın emridir. Sorun sıkıntı yaşanmasın diye oradan uzaklaşması doğrudur. Evet.